Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün size şöyle bir oyun göstermek istedik. Kumsal'la biz daha önce oynadık. Bunu da çekmek istedik bu şekilde. İki tane kovamız var. İki tane de vileda sapı var. Biz iki tane bu vileda sapını şöyle bantladık sağa sola dağılmasınlar diye. Toplarımız var. Kumsal gördüğünüz gibi üfleyerek diğer kovanın içine götürmeye çalışacak topları. Hazır mısın? Hadi al bakalım bir tane renk. Hangi rengi alacaksın? Mavi. Tamam, onu buraya koyuyorsun. Evet. Çok oraya gitmene gerek yok. Evet, aynen oradan. Evet. Üfleyerek Kumsal kovaya bakalım koyabilecek mi onu? Evet. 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 Başardın. Bravo sana. Evet, çok güçlüsün anneciğim. Şimdi acaba evet, sarıyla yapacak şimdi Kumsal. Yarıdan başlıyor Kumsal. Evet. Hadi bakalım. Hadi. Hop. Evet ya. Çok güzel Kumsal. Harikasın. Bir daha, bir daha, bir daha. Evet. Kumsal. 3. Kaç yaptın ya? Oo, bayağı yapmışsın. Oo, bayağı yapmışsın Kumsalcığım. Kumsal sarıdan devam ediyor. Çok güçlüsün Kumsal. Nefesin çok kuvvetli senin. Nasıl başarıyorsun böyle? Beni bile yendi. Düşünün artık, ben 2-3 kere dışarı <laughs> kaçırdım. Kumsal sadece şu an bir tane kaçırdı dışarı. Wow, bravo sana Kumsalcığım. Kumsalcığım, harikasın anneciğim. Böyle çok güzel, çok eğlenceli bir oyun keşfettik. Çok eğlenceli bir oyun. Ailecek de oynayabilirsiniz. Aa, bu dışarı çıktı. 2 oldu.
Teşekkür olsun bebeğim.
Olsun bebeğim. Daha sonra yine yaparız. Hiç sorun yok. Evet. Evet. Devam, devam, devam. Oo, bu da düştü. <laughs> Bu da düştü ya. Şanslısın Kumsal. Nazar değdi annem. Evet, turuncuda sıra. Ellerimizi çekiyoruz. Ellerimizi çekiyoruz. Üflüyoruz. Ama sen işte bak, elinle ellediğin için bak bak bak. Vileda böyle gidiyor ya. Sen ittiriyorsun çünkü onu.
Evet. Evet anneciğim sonra.
Bravo! Bravo Kumsal. Başardın bak, düşmedi. Kaç tane kaldı? Evet, az topun kaldı. Şimdi yine turuncuyu deniyor Kumsal. Evet, yine başardı. Kumsal, nefesin çok kuvvetli anneciğim. Kırmızı gidiyor, gidiyor ve basket. Vileda'yı düzelt. Bir dakika. Topu al be anneciğim, topu al. Vileda'yı ittirme, düşmesin. Evet. Devam. Devam Kırmızıda sıra. Kırmızı da gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Arkadaşlarının yanına gitti. Kırmızı da gitti. Tekrar bir kırmızı. Yine basket ve mavi. Sıra mavide. Mavi de gitti. İnanmıyorum. Kumsal yeniyorsun beni. Maviyi de koydu. Sıra yeşilde. Yeşil. Gel bakalım, gel bakalım. Kumsal. Son mu? Aa, o olmadı. Hayır. Onu olmadı. O haksızlık oldu. Tekrar baştan nasıl yaptın öyle oyna. Evet, son şeyde böyle bir şey yapmaya başladı. <laughs> Heyecandan. Evet. Hadi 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 hadi. Üfle. Nefesi artık şey oldu. Evet, farkındayım. Yoruldu galiba. Tamam, başardın anneciğim. Sen kazandın. Bir de onunla mı yapacaksın? Kumsalcığım. Bravo. Çak anneciğim. Çak anneciğim. Çak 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 çak. Bravo sana. Sana bravo aşkım. Evet, 3 tane top kaçırdı Kumsal dışarı. Ama bir sürü böyle basket attı, gördünüz mü? Siz de annenizle, babanızla evde bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. Kumsalcığım bay bay yapalım mı? Bay bay, görüşürüz.